Elif yanında yazıyorlar, öyle bir şey yok.
Bak gelecek Elif.
Tamam. Şu an neresi şimdi? Burası neresi bilmiyorum ki. Çek <laughs> çek bu. Komik oldu ama ya bence video. Komikti yani. Son story TikTok'a. Normalde TikTok atacaktım, sonra dedim boş ver ya, ne TikTok dedim. Instagram'a atalım dedim. Instagram'a attım. Sedat ilk bölümlerde aşırı farklısın, sonradan çok değiştin. Demek ki zayıflık yakışmıyor. Yo, bence zayıflığın da ayrı bir aurası vardı yani. Gerçi o aura tipli olmuyor arkadaşlar, karakterli oluyor. Siz bunu iyi biliyorsunuz. Burada sağ olsun bizi sinekler yalnız bırakmıyor. Baya beraber yemek yiyoruz. Ne yiyorsun lan? Pide yiyorum. Kuşbaşılı kaşarlı pide yiyorum.
Köylü ya.
Ne köylüsü oğlum? Güzel işte. Ne yapıyorsun lan? İyiyim, sen ne yapıyorsun lan? Gittim Berat, gittim.
Bir isteğiniz var mı efendim?
Yok sağ ol kardeşim, eyvallah.
Arkadaşlar ben bu arada çok yemek yemiyorum. Sadece yayınlarda denk geliyor yani. Bunun altını çizeyim. Sonra laf yapmayın. Şapırdatmalı. Yabancı mı var yani şu an aramızda? Gayet biz bizeyiz. Hangi şehirdesiniz onu söyle bari. Şey olabilir ya. Balıkesir geçtik mi? Nere? Aksar mı? Nere? Nereye geçtik? En son nereye gördük?
Pamukkale'deyiz.
Pamukkale'de. Vallahi.
Aa, bayağı gelmiş.
Şarkı nasıl gidiyor? Güzel şarkılar iyi gidiyor. Şarkıları zaten yayınlamak kaldı yani. Yaptık. Aksaray ne alakalı? Oğlum biz neredeyiz?
Pamukkale, Pamukkale'deyiz.
Pamukkale Denizli değil mi? Kardeşimiz nerede felç geçirmiş? Arkadaşlar sormayın ya, o konu biraz derin.
Ne?
Şimdi moralimi bozmak istemiyorum da. Bilmiyorum artık yani.
Üstüne oturdun.
Birileri yazmış ki açıklamıyorsunuz bize gerçeği. Kelset vefat etti diye. İnanın ben de son durum bilmiyorum. Sizler gibi merak içerisindeyim.
Vefat etmedi, evde dinleniyor.
Annesi açıklamıyor durumu. Bilmiyorum. Yaralanmış diyor. Bana da göstermiyor. Diyor ki Max söylerim sana.
Ne?
Sedat Cabbar. Ben bu arada bu Ali Cabbar hikayesini falan bilmiyordum. Bana Elif söyledi bugün. O video da komik oldu.
TikTok videosu at demişsiniz. Video çekeceğiz. Kelsey'de de yedim be, helal olsun. Kelsey'de de yedin, helal olsun diyorum. Bir de yalandan yok üstünde oturmuş falan filan.
Hadi
Ben Kelsey'nin yüzünü görmedim.
oturdum.
Nerede üstünde oturacağım?
Çok meraklıysan yüzünü isteyip görseydin babasısın yani.
Göstermiyorsun ki.
Ha tabii.
Oğlum bak millet diyor ki öldüyse söyleyeyim, mezar taşı hazırlamak lazım. Hani son görevimizi bari yapalım.
Ölmedi tabii ki de.
Ölmedi mi?
Ölmedi.
Kalbimizde mi yaşıyor?
Ya ölmedi benim çocuğum. Evde dinleniyor.
Göstermiyorum arkadaşlar. O erkenciyiz bro. Sana bir şey diyeyim mi? Saat şu an var ya şey gibi hissediyorum böyle 5-6 falan akşama doğru gibi hissediyorum ama halbuki saat daha 12. Abi bundan sonra her gün sabah 8'de kalkılacak.
Ee,
Evet. Güne erken başlamak lazım, anladın mı? Spor yapmak lazım. Hava almak lazım. Dışarı çıkmak lazım. Boşuna bütün gün bitiyor anasını satayım. 12'de, 1'de, 2'de, 3'te uyanıyoruz. Arkadaşlar ben kapatıyorum yavaştan. Şurada iki tane pide kalmış, onu da yiyeyim. Sonra arkamızdan ağlamasın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz, cansınız. Bu söylediğinde kendim bile inanmadın Sedo. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? 60 günlük bir program yapacağım. Her gün sizle de paylaşacağım. Her gün spor, işte belirlediğim şeyleri yapacağım. Her gün sizle beraber yapacağım yani, göstereceğim size. O yüzden şey yapmam yani. Yaparız yani, hallederiz.
Tezek koptu.
Yavrucuğum normal değil mi yani şu an burada? Ne oldu? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. See you.